Sebzelerinden lahananın özelliklerinden ve koruyucu olduğu hastalıklardan bahsedelim. Östrojen hormonu ile meme ve kolon kanseri arasında bir ilişki olduğu biliniyor. Ve araştırmalar sonucunda Kuzey Amerika'daki kadınlarda östrojen hormonunun fazlalığı ile ilişkili olarak meme kanserinin yüksekliği tespit edilmişken, östrojen hormonunun düşük olduğu kadınların bulunduğu Japonya'da meme kanseri riski düşüktür. Ve lahana vücutta östrojen kullanımını artırarak bu seviyeyi düşürür ve antikanserojen özellik gösterir. Aynı zamanda gebelik öncesi tüketimlerde lahananın folik asit içeriği sayesinde bebeklerde oluşabilecek nöral tüp defekti önlenmiş olur. Kötü kolesterolü düşürür ve yüksek omega 3 içeriği sayesinde balık tüketemeyenlere tavsiye edebileceğim bir besindir. Peki lahananın hep iyi özelliklerinden bahsettik. Lahanayı tüketemeyen bir grup var mı derseniz, içeriğindeki guatrojenler sebebiyle tiroid hastaları sadece haftada bir porsiyon tüketme hakkına sahiptir. Yani 6 yemek kaşığı. Lahanayı nasıl tüketelim? Dolmasını mı yapacağız? Tabii ki hayır. Yine içine bulgur koyarak kapuska şeklinde tüketebiliriz. Bunun dolmadan farkı nedir derseniz içerisinde daha az bulgur olacak ve daha fazla lahana tüketmiş olacaksınız. Aynı zamanda çorbasını ve salatalara eklenmiş şekilde de tüketimini tavsiye ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.